Herkese merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber acayip e, güzel ve lezzetli sofralarınızın yıldızı olacak bir poğaça tarifiyle geldim. Saçaklı poğaça yapıyoruz. Görüyorsunuz ne kadar yumuşak bir poğaça oldu. Şimdi tarife geçelim arkadaşlar. Öncelikle hamur yoğurma makinesi kullanıyorum ben ama evde herkeste olmuyor. Normal e, elimizde de yoğuracağız hamurumuzu. Ben öyle de yapıyorum, böyle de yapıyorum. Fark etmiyor. Bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su koydum. Bir paket mayayı da koydum. Burası püf noktası arkadaşlar. Maya eriyene kadar güzelce karıştırın. Ardından bir su bardağı sıvı yağ ekleyin ve karıştırmaya devam ediyorum. Sıvıları bir karıştırıyorum. Ardından bir tatlı kaşığı e, toz şeker, pardon bir e, tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ununu yavaş yavaş ekledim. Bütün e, iki tane de yumurta sarısı kullandım arkadaşlar. Bütün malzemeleri zaten videoda gördünüz. Bu şekilde güzelce yoğurdu. E, beş buçuk su bardağı un kullandım. E, böyle ele yapışmayan, hafif biraz sert e, bir poğaça olacak. Çünkü e, şeklinin bozulmasını istemediğimiz için çok böyle ele yapışan bir hamur olmayacak. E, elime yapışmayacak hamur. Bu şekilde dinlendiriyorum. Yarım saat dinlendirdim ve hamurum hazır oldu arkadaşlar. Her şeyi ılık kullandım ve mayaya erittiğim için güzelce mayalandı poğaçam. Bu şekilde alıyorum elime hamurumu. Havasını çıkarmak için bir kez daha yoğuruyorum. İçindeki hava kabarcıkları çıksın diye. Çıktıktan sonra güzelce mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlayacağım. Kaç tane çıkarsa bu şekilde kesiyorum. Hamurumun kıvamını görüyorsunuz zaten. Ne çok sert ne çok yumuşak oldu. Bu şekilde mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Gerçekten böyle beş çayı sofralarınızın, kahvaltı sofralarınızın en güzel poğaçası olacağına eminim. Hem görünüş açısından hem tat açısından. Tam tarifi uygularsanız siz de e, eminim benim gibi çok güzel bir sonuç alacaksınız. E, ama hamurun mayalanması için bir yarım saat vermeniz önemli. O arada maydanozunuzu kıyarsınız. E, içine harcını hazırlarsınız. E, o bir yarım saat dinlenecek arkadaşlar. Evet, e, şimdi bezelerimi hazırladım ve fırın e, tepsime bu şekilde güzelce diziyorum. Aralarına boşluk bırakmamız önemli çünkü e, çok kabaracaklar. Yumurta sarısını sürüyorum. Tam tarifi açıklamalar kısmını ekleyeceğim. Bir kısmını dereotlu, bir kısmında e, susamlı yaptım. Bu şekilde süsledim. Fırına gönderdim. yüz seksen derece fırında alt üst ayarda pişerken ben de malzemelerimi hazırlıyorum. Maydanozumuzu ince ince kıyıp içerisine krem peynir koyuyoruz. Bu şekilde krem peynirimi koyuyorum.
Kes, ben içerisine de koyuyorum. Kestiğim tarafa da bu şekilde krem peyniri sürüp maydanozla iyice buluyorum. Evet, poğaçamız bu şekilde gerçekten efsane oldu. Siz de deneyin, eminim çok beğeneceksiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. İyi günler.